Ben bir şey görmüyorum.
Geliyor geliyor.
Yürüyoruz arkadaş, içimde bir telaş. Mutlu gün bizim, zafer düğün bizim. Görüyoruz arkadaş, darbeler savaş. Sırtımız yere gelmiyor bizim. Düşmanız esarete, önderinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Yürüyoruz arkadaş, yolda dik yamaç. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Görüyoruz arkadaş, ufukta bir amaç. Yerde gökteyiz, ne şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderinde karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla, parla yüz yaşındasın. Yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet, parla, parla yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Parla, parla, parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla, kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla, parla yüz yaşındasın. Cumhuriyet, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla, kırmızı. Parla beyaz ve kırmızı. Türk'ün yolu Cumhuriyet. Parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla yüz yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızı. Sensin yolum Cumhuriyet. Parla, parla yaşındasın. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızı. Sensin.
Ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla tarihin yüksek medeniyet ufkunda yeni bir güneş gibi doğacak. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle Ve vefa hizmet toplamanı saygıyla dilerim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bayraklar da havada.
Adın yazılacak.
Bayraklar havada hep beraber.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Haydi İzmir.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Harikasınız. Muhteşem bir görüntü.
Oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bütün bayraklar havaya, haydi!
Yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördeşli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de
Bu muhteşem şovda sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay'a büyük alkış gönderelim lütfen. Sizler için bu muhteşem şovu İzmir Büyükşehir Belediyesi organize etti ve başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Bütün bayrakları havada görmek istiyorum. Bu coşkuyu lütfen, daha yeni geldik, bırakmayalım, devam edelim, devam edelim. Haydi bayraklar. beş yüz tane drone. Her taraftan görülmüştür inşallah. Değil mi? Kıskananlar çatlasın. Zafer Bayramı bizim. Beraber söyler miyiz? on yılda on beş milyon genç ya. Çok güzelsiniz. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan General Dağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Şimdi beraber. Cumhuriyetin göğsümü tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Harika. Cumhuriyetin göğsümü tut siperi. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Harika, harika. Haydi bakalım. Sevgili İzmirliler, ilgi ve alakanıza çok teşekkür ediyorum. Harikaydınız. Sizleri hakikaten burada muhteşem gördüm. Bu coşkuya layık İzmir ve sizler. Lütfen bu coşkuyu yaşamaya devam edelim. Bu